Şimdi arkadaşlar diyor ki ikinci dereceden denklem sorumuzda denklemin kökleri arasında x1 eksi 4 çarpı x2 eksi 4 ilişkisi var diyor. Bakın bu bir güzel bir kök katsayı ilişkisi sorusu. Şimdi bu ifadeyi dağıttığımız zaman x1 çarpı x2 buradan eksi 4 x1, buradan eksi 4 x2 gelecek. Eksi 4 parantezini alalım. X1 artı x2 olsun. Ve eksi 4 ile eksi 4'ün çarpımından artı 16 gelecek. Eşittir 14 diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. X1 çarpı x2 nedir? Bu denklem sisteminde kökler çarpımıdır. Kökler çarpımı ne oluyordu? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde bir denklem verilirse kökler çarpımı c bölü a oluyordu ya hani. O yüzden buradaki c ne 6, a ne x karenin katsayısı 1, 6 bölü 1'den 6. Eksi 4 çarpı kökler toplamı eksi b bölü a oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki kökler toplamımız eksi parantezinde m artı 2 bölü 1'dir. Eksi eksiden dolayı artı olacaktır. Yani biz buraya m artı 2 yazabiliriz. Eşittir. 14 eksi 16'dan eksi 2. Sonra arkadaşlar devam ediyoruz. 6 eksi 4m eksi 8 eşittir eksi 2. Eksi 4m eksi 2 eşittir eksi 2. Buradan m'nin 0 olduğunu göreceğiz arkadaşlar.